Herkese mutlu hafta sonları sevgili izleyenler. Akademiks TV hafta sonu ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yaşanan sıcak gelişmelerin satır başları ekranlarınızda. Süleyman Demirel Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyeleri düzenlenen 7. Bitki Islığı Proje Pazarında ikincilik ödülüne layık görüldü. Bağışıklık sistemimizi güçlendirecek besin öğeleri hangileridir? Ve bu besin öğelerinin faydaları nelerdir? Haberimizde. Son zamanlarda artan salgın sonucunda Profesör Doktor Onur Kaya bağışıklık sistemi ve grip salgını üzerine önemli bilgiler verdi. Süleyman Demirel Üniversitesi sosyal sorumluluk projelerini sürdürmeye devam ediyor. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi yurt dışında da üniversitemizi başarıyla temsil ediyor. Hepsi ve daha fazlası az sonra Akademiks TV hafta sonu ana haber bülteninde. Süleyman Demirel Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyeleri Antalya Anfaş Fuar Alanı'nda düzenlenen 7. Bitki Islahı Proje Pazarından ikincilikle döndü. Süleyman Demirel Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyeleri Doçent Doktor Ebru Önem ve Doktor Öğretim Üyesi Firdevs Mert Sivri ile Bahçeşehir Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Çağlar Sivri tarafından geliştirilen portakal kabuğu katkılı dokusuz yüzeylerle yeni nesil Patojenik bitki ıslığı malzemelerinin geliştirilmesi projesi. Antalya'da düzenlenen 7. bitki Islığı proje pazarında ikincilik ödülünün kazananı oldu. Süleyman Demirel Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyeleri Ebru Önem ve Firdevs Mert Sivri'nin de geliştirdiği proje 7. Bitki Isla proje pazarında ikincilik ödülüne layık görüldü. Bu proje ise dünyada ilk olarak öne çıkıyor. Projeyi daha detaylı anlatmak için doçent doktor Ebru Önem ve doktor öğretim üyesi Firdevs Mert Sivri Akademiks TV mikrofonlarına konuştu. Normalde şu an günümüzde kullanılan piyasada bulunan e, polinasyon kesenleri genellikle kağıt esaslı polinasyon kesenleridir. Bunların da belli başlı dezavantajları var. Örneğin güneş ışığını tam geçiremediği için polinasyon süresini düşürmekte ve bitki, bitki ıslahındaki verimi düşürmektedir. Ve buna bağlı olarak da bütçede yükselmektedir. Bunun dışında kağıt esaslı olduğu için özellikle yağmur gibi olaylarda kağıt ağırlaşmakta ve bitkiye zarar vermekte. Mesela rüzgar gibi olaylarda kağıt esaslı olduğu için tekrardan yırtılma olmakta. Bunların hepsi de bitki ıslığını kötü yönde etkileyen parametreler. Biz projede ne yaptık? Projede bu dezavantajları ortadan kaldıracak tamamen polimerlerden üretilmiş dokusuz kumaşlar ürettik. Bu dokusuz kumaşta tamamen şey olduğu için kağıt esaslı olmadığı için yırtılma ya da işte yağmurda ekstra ağırlaşma gibi bir durumu olmuyor. Ayrıca çok ince olduğu için de güneş ışığını çok rahat geçirebilmektedir. Ekstra bunun içerisine biz antimikrobiyal etkiye sahip bitki ekstraktı da koyduk, portakal ekstraktı koyduk. Böylelikle polinasyon kesesini daha fonksiyonel bir hale getirdik. Ülkemizde öncü bir proje. Ayrıca normal polinasyon keselerinde herhangi bir fonksiyonlaştırma gerçekleştirilmemiş bugüne kadar. Biz portakal kabuğu ekstra ekstresi koyarak antimikrobiyal etkiye sahip polinasyon kesesi üretimi gerçekleştirdik. Bundan dolayı da dünyada öncü bir proje e, niteliğinde çünkü dediğim gibi dünya genelinde e, fonksiyonlanmış bir şekilde yani herhangi bir ekstra ilave edilmiş antimikrobiyal ya da antibakteriyel etkiye sahip herhangi bir polinasyon kesesi bulunmamaktadır. Proje ekibimiz olarak Bahçeşehir Üniversitesi'nden bir hocamız daha var. Çağlar Sivri. Oraya gittik. Farklı e, hakemler geliyor, hakemlere tek tek anlatıyoruz projemizin konusunu. Daha sonra da akşamüstü sonucu bekledik. <laughs> Öyle diyelim. Proje çok beğenildi çünkü zaten bitki ıslahıyla alakalı bir e, fuardı. Fuarda bir alandı, proje pazarıydı. Tamamen bitki ıslahını e, geliştirecek yönde bir e, proses olduğu için de çok beğeni aldı. Derece aldık, mutluyuz. Projelerde multidisipliner çalışmalar oldukça önemli. Ee, biz bu projede e, hocamların ürettiği tekstil materyaline antibakteriyel özellik kazandırmak için turunçgil kabuğu kullandık. Neden bunu tercih ettik? Ee, i̇ki sebebi var. Birincisi e, son dönemlerin en önemli konularından birisi biliyoruz ki sürdürülebilir atık yönetimini sağlamak başarılı bir şekilde. Bunlar içerisinde de e, atıkların fonksiyonel kullanımı çok önemli. İkinci bir sebep ise meyvelerin özellikle kabuklarının meyve suyu veya meyveye göre çok daha fazla fonksiyonel bileşen içermesi, İşte bunlar fenolik bileşenler olabilir, mineral olabilir, vitamin olabilir. Bunlar bitkiye kabuğa antibakteriyel özellik kazandıran maddeler. Bu yüzden de biz bunu tercih ettik, turuncuk turunçgil kabuğunu. Sonrasında da işte üretilen polimeri polimer içerikli daha doğrusu -no. örtüye, nano'un -no örtüye e, hazırladığımız bu ekstrakları yapısına kazandırdık diyelim ve sonra da antibakteriyel özelliklerini test ettik. Tabii ki ilk başta çok fazla antibakteriyel ya da mikroorganizma üzerinde çalışma yapmak çok mümkün değil ama ilerleyen basamaklarda pek çok mikroorganizma üzerinde de çalışmalarımız devam edecek. Bu ödül üniversitemizin bilimsel başarılarına bir yenisini ekliyor. Proje ekibini tebrik eder başarılarının devamını dileriz. Sevgili izleyenler son birkaç haftadır üst solunum yolu enfeksiyonunun yoğunlaştığı bir dönem geçiriyoruz. Muhabirimiz Şifanur Kaya ise bağışıklık sistemi ve grip salgınını konu alan bir haber hazırladı. İşte hazırlanan o haberin içeriği ise sizlerle. Sağlığımızı korumak ve bağışıklığımızı güçlendirmek için doğru beslenmek önemlidir. Kış mevsiminin soğuk geçmesi ve hastalıklarla mücadele edebilmemiz için vücut direncimizi korumalıyız. Havaların soğumasıyla birlikte artan hastalıklarla mücadele edebilmemizin en önemli yollarından bir tanesi de hiç şüphesiz bağışıklık sistemimizi güçlendirmektir. Peki bağışıklık sistemimizi güçlendirebilmemiz için neler yapmamız gerekiyor? İşte sizler için uzmanından bağışıklık sistemimizi güçlendirmek güçlendirecek besinlerin neler olduğunu öğrendik. Konuyla ilgili olarak Süleyman Demirel Üniversitesi diyetisyeni Gül Tazegül, bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz için nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili görüşlerini mikrofonlarımıza aktardı. Hastalıklarla mücadelede bağışıklık sistemi elbette çok önemli. Bağışıklığımız birçok şeye bağlı. Beslenmemiz de bunlardan en önemli olanlarından bir tanesi. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak için Beslenmenin yanı sıra hayat tarzımızı da e, daha sağlıklı hale getirmemiz gerekiyor. İyi bir uyku düzeni, işte hareketli yaşam. Ama beslenme bunu destekleyen en önemli unsurlardan birisi elbette. Bağışıklık sistemimiz için omega-3 alımı e, yine antioksidan alımı da çok önemli. E, omega-3 için e, kış aylarında şimdi sıklıkla ulaşabiliyoruz. E, balıklar balık tüketebilirler. E, e vitamini ve yine omega 3 kaynağı olabilecek yağlı tohumlar tüketilebilir, e, semizotu tüketilebilir. E, antioksidan olarak yine C vitamini, E vitamini içeren tahıllar, e, yağlı tohumlar, e, taze sebze, meyveler tüketilebilir. Özellikle kırmızı pancar gibi şimdi yine kızış aylarında e, kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Sarı, turuncu, kırmızı meyveler, sebzeler antioksidan olarak bize daha faydalı olabiliyor. e Vücudumuzun e, %70'i nereden baksak su. O yüzden su tüketimi de çok önemli. E, sağlıklı bir insanın e, günde 2-2,5 litre su tüketmesi gerekiyor. Uzmanlar kış aylarında direncimizi arttırmamız için meyve ve sebze kullanımının yanında bol su tüketimini de ihmal etmemeyi vurguluyor. Peki bağışıklık sistemimizden söz etmişken bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için hangi gıdaları tüketmeliyiz? Neler faydalı gelir? İşte bu soruların cevabını içeren bir haber hazırladık sizler için. O haberin detayları ise sizlerle. Soğuk hava koşullarında bağışıklık sistemimizi güçlendirmenin yanı sıra artan grip ve soğuk algınlığı vakalarıyla mücadele etme yöntemleri önemlidir. Kış ayları gelmeden önce özellikle ileri yaşta kronik rahatsızlığı bulunan hastalar için Profesör Doktor Onur Kaya grip aşısının mutlaka olunması gerektiğini vurguladı. Soğuk havaların gelmesiyle birlikte artan grip ve soğuk algınlığıyla mücadele edebilmemiz için hangi yöntemleri kullanmamız gerekiyor? Hareketli yaşam, sağlıklı beslenme gibi unsurların yanında uzmanımızdan sizler için hazırlanmamız hazırladığımız haberimiz geliyor. Hastalıklardan korunmak ve daha hızlı iyileşmek için nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili görüşlerini Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Onur Kaya mikrofonlarımıza aktardı. Grip ve soğuk algını bunlar bizim kış aylarımızın misafirleri. Enfeksiyon hastalıkları bölümü olarak bu hastalıklarla kış aylarında e, ne yazık ki sıkça karşılaşıyoruz. E, ve birbirleriyle de çok karışan hastalıklar bunlar. Aslında grip dediğimiz Tıbbi adıyla influenza bambaşka bir hastalık. Halk arasında paçavra hastalığı diye de biliniyor. Bu işte yüksek ateş, halsizlik, boğaz ağrısı, kas ekleme ağrısıyla yatağa düşüren sizi, işinizden alıkoyan, sosyal hayatınızı etkileyen, aslında ağır geçirilebilen bir hastalık. Zaman zaman daha da ilerleyerek zatürreye bile akciğerlerin daha yaygın iltihaplanmasına neden olabiliyor. E, tedavisinde de bir takım antiviral ilaçlarla birlikte destek tedavisi, ateş düşürücü gibi ilaçlar kullanılabiliyor. Soğuk algınlığı dediğimiz şey, e, konu ise bambaşka. Soğuk algınlığı dediğimiz durumda e, başka virüsler genellikle etken oluyor. İşte Belki duymuşsunuzdur, RSV dediğimiz, Respiratoral Syncytial Virüs ya da e, koronavirüsler ya da e, influenza'nın bazı tipleri, rinovirüsler buna en çok neden oluyor. Buna daha hafif ılım seyirli gösteriyor. Bu şekilde yatağa düşmeler çok fazla bunlar da görmüyoruz. İşinizden alıkoymazlar. Destek tedavisiyle bunlar rahatlıkla e, gerilerler. E, dediğim gibi kış aylarında toplu yaşam, Havalandırmanın çok fazlaca bir arada olunduğu, havalandırmanın az olduğu ortamlarda bu mikroorganizmalar damlacık yoluyla kişiden kişiye çok kolaylıkla aktarılabiliyorlar. Bu yüzden hasta korunmak, hastalığı tedavi etmekten daha kolay. Bir takım önlemlere dikkat edilirse bunlardan rahatlıkla korunabiliriz. Önce korunmadan bahsedersek, korunmada gripin bir aşısı var. Ee, ve içinde canlı bir mikroorganizma ihtiva etmiyor. Halk arasında da bu yanlış biliniyor. İşte grip aşısı oldum yine grip oldum. Hayır grip aşısına bağlı grip olunmaz. Ee, ama aşının koruyuculuğu maalesef %60-70'lerde. Ee, fakat bunu da küçümsememek lazım. Grip aşısı hastalığı daha hafif seyretmenize neden oluyor. Ağır seyretmenizi önlüyor. O yüzden özellikle Yaşlı popülasyondaysanız ya da böyle yakınlarınız varsa ya da sizde bir kronik bir hastalık varsa grip aşısı yaptırmanızı öneriyoruz. Diğer solunum hijyeni önlemleri önemli. Mesela aktif hastalığı geçirenlerin işte öksürüğü, boğaz ağrısı olan kişilerin mutlaka kalabalık ortamdan uzak durması, maske takmalarını öneriyoruz. Öksürürken, aksırırken solunum hijyenine uymalarını öneriyoruz. İşte tek kullanımlık mendiller kullanması ya da bu şekilde dirseğini kullanması ellerini kontamine etmemesi açısından basit önlemler arasında sayılabilir. Yine e, su sabunun oldukça sık bu aylarda kullanılması, hijyene dikkat edilmesi ya da alkol bazı yerli dezenfektanlarının kullanılması hijyeni için önemli. Beslenmeye dikkat edilmesi çok önemli. Özellikle C vitamini içeriği yüksek olan, e, antioksidan içeriği yüksek olan gıdalar yine önemli. Bu açıdan bize destek sağlayabilir. Grip ve soğuk algınlığı hastalıklarından korunmak için sağlıklı beslenme ve hijyenin yanı sıra düzenli uyku ve hareketli yaşam da oldukça önemlidir. Değerli izleyenler Süleyman Demirel Üniversitesi Sosyal Sorumluluk Projeleri kapsamında askıda yemek uygulamasına devam ediyor. Askıda yemek uygulamasının detayları ise ekranlarınızda. Süleyman Demirel Üniversitesi personelinin ve maddi durumu yerinde hayırsever kişi ve kurumların mali durumunun yeterli olmadığını beyan eden Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine yemek bağışında bulunabileceği askıda yemek uygulaması bahar döneminde de devam edecek. Şu ana kadar 15.764 öğrencinin faydalandığı askıda yemek uygulaması, temelinde toplumsal iyilik bilincinin geliştirilmesi, israfa dur denmesi ve bir yandan da ihtiyaç sahibi öğrencilerin yemekhane hizmetlerinden ücretsiz bir şekilde yararlanabilir edilmesini amaçlamaktadır. Bağış yapmak isteyen kişiler ya da uygulamadan faydalanmak isteyen öğrenciler, SDÜ Mobil, Kiosk uygulaması ve Web uygulaması aracılığıyla Ask'da Yemek projesinde dahil olabilecek. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi olan Sebahat Ulusan, Asya'da bulunan ülkelerde yapmış olduğu stajlarla yurt dışında da birçok bilgi ve deneyimi elde etme şansı buldu. İşte bu bilgi ve deneyimleri elde eden Sebahat Ulusan ise diğer tıp fakültesi öğrencileri için bazı tavsiyelerde bulundu. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri Süleyman Demirel Üniversitesi'ni uluslararası alanda en başarılı şekilde temsil etmeye devam ediyor. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi 6. sınıf öğrencisi Japonya ve Güney Kore'de staj yaptığı esnada birbirinden önemli uluslararası kongreye de katılma fırsatı buldu. Süleyman Demirel Üniversitesi'ni Asya kıtasında temsil eden Tıp Fakültesi 6. sınıf öğrencisi Sebahat Ulusan'ın yaşadığı deneyimleri ekranlarınıza taşıdık. Ortopedi stajını Japonya'da, kardiyoloji ve genel cerrahi stajını ise Güney Kore'de tamamlayan Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi 6. sınıf öğrencisi Sebahat Ulusan yaşadığı deneyimleri Akademik TV mikrofonlarına aktardı. Önce Japonya'da yaşadım, Minato bölgesindeydim. Zeki Üniversitesi'nde staj yaptım. Ortopedi stajımı seçmeli olarak aldım orada. Gerçekten çok üst düzey teknolojiler görme fırsatı yakaladım. Daha sonra Japon hocalarımın, Japon profesörlerimin ee, hastalara bakış açısından, hastanenin düzeni, işleyişi bu konular hakkında bilgi sahibi oldum ama benim ileriki meslek hayatım için bana gerçekten çok şey kattığını söyleyebilirim. Bunun haricinde de tabii ki de birçok ameliyata katıldım. Ortopedinin özellikle gerçekten üst düzey ameliyatlarını görme olasılığım oldu. Bu da benim için gerçekten çok büyük bir katkıydı. Güney Kore'de de iki ay boyunca kaldım. Seyul'daydım daha çok. Seul'da iki farklı merkezde stajlarımı yaptım. Birincisi Samsung Medical Center'da kardiyoloji stajımı yaparken, Asan Medical Center'da da genel cerrahi stajımı yaptım. Samsung Medical Center'da daha çok genel elektrofizyoloji alanında gerçekten çok büyük çalışmalar yapmış hocalarla çalışma fırsatını yakaladım. Bana ileriki yine meslek hayatım için çok şey kattıklarını söyleyebilirim. Çok mutlu ayrıldım. Çok güzel bir aile olarak açıkçası <laughs> orada bulundum diyebilirim. Çünkü bana gerçekten küçük kardeşleri gibi davrandılar bile diyebilirim. Çok tatlılardı. Daha sonra Asan Amerika geçtiğimde de genellikle transplantasyon merkezinde birçok karaciğer transplantasyonu gözlemleme olasılığım oldu. Bu da benim için çok önemliydi. Çünkü hedefleri olan, Hasan Merik'in hedefi olan 5000 karaciğer nakli diye bir hedefleri vardı ve bunu gerçekleştirmiş üst düzey bir kuruluş. Bu yüzden de organ transplantasyonunda bu kadar üst düzey bir kuruluşta tabii ki de bir ay boyunca staj yapmak gerçekten çok güzeldi benim için. Çok Önemli bir deneyimdi. Bizler de Akademiks TV ekibi olarak intern doktor Ulusana meslek hayatının geri kalan kısmında da başarılar dileriz. Sevgili izleyenler bu haftada Akademiks TV hafta sonu ana haber bültenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizler haftaya aynı yerde aynı saatte sizlerle olmak için çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.